Ben Profesör Doktor Yücel Karaman, Brüksel Tüp Bebek Merkezi Direktörüyüm. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Hacettepe Tıp Fakültesini bitirdikten hemen sonra Brüksel Louvain Üniversitesi'ne kadın doğum ihtisası yapmak üzere gittim. Ve bin dokuz yüz seksen dört senesinde ihtisasımı bitirip aynı üniversitede akademik kariyere kaldım. Ve daha sonradan e, Belçika'da, Brüksel'de Edith Cavell Medical Institute, Hôpital Français Reine Elisabeth hastane, hastanelerinde e, laparoskopik, endoskopik cerrahi ve tüp bebek merkezleri kurup çalışmalarıma iki bin senesine kadar devam ettim. Ve bu süre zarfında e, Belçika'da ilk Türk tüp bebeği bin dokuz yüz seksen iki senesinde Louvain Üniversitesi'nde yaptık ve ilk Türk ikiz bebekleri doğdu ve bu doğan çocuklar iki binli yıllarda evlendiler ve bunların da çocukları oldu. Ee, bunu yapan ilk hekim olarak da kendimi çok mutlu hissediyorum. Ve yine Belçika'da üniversitede çalıştığım yıllarda laparoskopik ve histeroskopik cerrahiyi geliştirip dünyadaki en büyük serilere sahip olduk ve bugüne kadar otuz bine yakın laparoskopik ve histeroskopik cerrahi yapıp bu konuda, e, yapılma, yapılması gereken ve yapılan bütün operasyonları yapar duruma geldik ve bu konuda çok büyük bir deneyim kazandık. iki binli yıllarda, e, Belçika'da çalışıyorken Türkiye'ye gelmeye başladım yavaş yavaş. Önce ayda bir hafta, daha sonra iki hafta. Şimdi şu anda sadece ayda birkaç gün Belçika'da, geri kalan zamanları İstanbul'daki, e, Brüksel Tüp Bebek Merkezi'nde harcamaktayım. E, Avrupa ile sürekli iletişim halinde olmak bize birçok avantajları da beraber getiriyor. Çünkü birçok yeni teknolojiyi anında burada da uygulama şansına sahip olabiliyoruz. Ve bu bizim merkezimize ve ekibimize çok büyük bir dinamizm getiriyor. E, yapılacak bütün yenilikleri aynı zamanda burada da başlatmak da bize gerçekten büyük heyecan veriyor.